Merhaba arkadaşlar. Bugün ahşap rölyef yapımını anlatmak istiyorum size. Bunlar daha önce yaptığım çalışmalardan örnekler. Bir resmi kasanın içine, ahşap kasanın içine üç boyutlu çalışmaya ahşap rölyef diyoruz. Yurt dışında da diorama sanatı diye geçiyor bu. Onlarınki birazcık daha farklı. Bizimki daha boya ağırlıklı. Tam bir tablo görüntüsünde oluyor. Bu tarz bir hobi edinmek isterseniz, bu sanatı öğrenmek isterseniz, ıı, tamamen ayrıntılı videolarım, videolarımı zaman içerisinde çekeceğim. Şu an birinci bölümden başladım. Her bir tanesini yaklaşık üç bölüm halinde, belki dört bölüm halinde yayınlayacağım. Çünkü zaten bir günde yapılmıyor böyle bir iş. Öncelikle bir ahşap kasaya ihtiyacınız var. İnternetten edinebilirsiniz. Derin pano diye yazarsanız internete fiyatıyla, satış sitesiyle birlikte çıkacaktır. Ve bir resme ihtiyacınız var. Şu an benim elimdeki renksiz bir resim. E, telif hakkıyla uğraşmamak için ben kendim çizdim böyle bir şeyi. Ama internetten e, çıktı alabilirsiniz. Bu şekilde renkli kullanabilirsiniz. Hatta bu benim kendi çektiğim bir fotoğraf. Bunu da rölyef yapmıştım. Yalnız kasanın içine tam ölçüyle uyması, oturması gerekiyor resminizin. Birebir ölçü olması gerekiyor. Mesela şu an elimdeki resim A dört, kasam da A dört benim. Şu an yapacağımız da A dört, e, boyutlarında. Öncelikle orta kalınlıkta mukavvaya resmimizi yapıştırıyoruz. Tuğla bir duvar var orada. Tam belki net gözükmüyor, bilemiyorum. Aktaracağım. Orta kalınlıkta mukavva arkadaşlar. Kağıt bantla yapıştırdım ki kaymasın diye, deseni kaybetmeyeyim diye. Kapıyı ve pencereyi de oyacağım. Kenarlardan tam iki santim. Yani her resim için aynı değil tabi. Bu resim için iki santim derinlik istiyorum.
Camdan içerisi gözükecek biraz. Orada bir, bir şeyleri var. İleride göreceksiniz videonun ilerisinde. O yüzden iki santim kenarından fazlalık şerit çektim. Fazlalıklarını maket bıçağıyla kesip atıyorum. Mukavvanızın orta kalınlıkta olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Pencereyi oyuyorum. Maket bıçağınızın da keskin olmasına dikkat edin. Çünkü pıtırcıklar falan, dikenler kalabiliyor. Maket bıçağı, bıçağın ucu kötü olursa. Şu iç, kapının içindeki parçadan biraz fazlalık bıraktım. Çünkü bir tanesi içe kıvrılacak. Bir tanesine de kapıyı yapıştıracağım. Bu tam kesmiyorum arkadaşlar. Hafifçe kesiyorum maket bıçağıyla. Ve içeriye doğru kıvırıyorum. Buna çıtlama deniyor. Bunu çok kullanacağız. Yanlara da kullanacağız şimdi. Çok hafif bir çizik atıyorum maket bıçağıyla ve kıvırıyorum. Üstündeki fazlalıkları yoluyorum. Bu bizim yapacağımız rölyefte çok kullandığımız bir olay. Çıtlama diyoruz buna. Kasada bir kontrol ediyorum. Evet, biraz potluk var fazla. bir iki milim büyük geldi. Maket bıçağıyla şöyle fazlalıkları alıp biraz bir iki milim içeri girmesini sağlıyorum. Çünkü potluk yapmasını istemiyorum. Tam oturmalı. Şöyle kızak gibi kaydırdığınızda tam oturuyorsa, potluk yapmıyorsa tamamdır bu iş. Tabi bollukta kalmayacak. Evet, yumurta kartonuyla ıı, tuğladan bir duvar öreceğim. Tuğlalarımı ölçtüm resmimdeki. Aynısını kartona çizip keseceğim çünkü tam ölçüde düzgün olsun istiyorum. Evet, hazırladığım kartondan, yumurta kartonundan dokulu yüzeyi üst tarafa vererek hazırladığım duvara yapıştırıyorum. Polimer tutkalla yapıştırıyorum veya pilgonla da yapabilirsiniz. Bu şekilde bütün duvarı kapladım.
Çerçevelerin kenarlarına bir, e, birer şerit atacağım. Hmm. Kapının üstündeki deseni oluşturacağım. Onun için beyaz herhangi bir kartona, ince bir karton, mukavva değil, deseni çizdim. Bunu e, mukavvadan yapamazdım çünkü çok şey, e, kesmesi zor olur mukavvayı. Temiz bir işçilik çıkaramayacağım için bu şekilde yaptım, ince bir kartona. Onun üzerine de yine polimer tutkalla geçip sağlamlık sağlayacağım. Bu şekilde. İnce uçlu bir kutuya koydum ben polimer tutkalımı. Bu sayede bu iş, pek çok işimi görebiliyorum, ince uçlu. Ha. Şimdi çerçeveyi de sağlamlaştıracağım. Tek kat mukavva hem ince geldi hem de orada e, arada bir fark oluştu. Döşediğim e, şeylerden dolayı, tuğlalardan dolayı orada bir fark oluştu, kat farkı. En üstte atacağım çerçeveyi e, yamuk olacaktı. O yüzden böyle bir takviye yapıyorum oraya. Hem bana sağlamlık olacak hem de üzerine atacağım çerçeve için. Kapıya da yapıyorum aynı şeyi. Maket kartonu arkadaşlar bu. Kırtasiyelerde maket kartonu diye satılıyor. Bunlarla pencerenin kenarlarını, çerçevelerini, kapının etrafındaki çerçeveyi yapacağım. üç milimlik, şu an kullandığım üç milimlik maket kartonu. Pencerenin dış çerçevesi şu. Evet, resme bakarak yapıyorum zaten. Siz resmi pek iyi göremediniz. Renkli olmaması şu an bize dezavantaj sağlıyor.
Resmi renklendirecek vakit bulamadım açıkçası. Evet, çerçeveyi de resimden kopya kağıdıyla deseni aktarıyorum ve kesiyorum. Olay bu. Üzerine biraz ağırlık koyacağım çünkü çok fazla su bazlı tutkalla çalıştım. Kururken yamulmasını istemiyorum. O arada üzerine koyduğum ağırlıkla o kurumaya çalışırken ben de kapıyı yapacağım. Kapıyı da iki kat kartondan yapacağım. Yani mukavvadan pardon. Mukavvaya kopya ettim kapıyı. İçlerini oydum ve ikinci bir parçanın üzerine yapıştırıyorum. İçinden çıkardığım parçaları iki yanlarından biraz keserek küçültüyorum. Yine kapının ortasına yapıştırarak kapıya bir model verdim. Sıfıra sıfır kesiyorum ikinci kartonu. Evet, bu şekilde kontrol ediyorum. Evet. Şimdi şu şeyin tepesini yapacağım. Orada bir çıkıntı var, bir taş, estetik bir görünüm var ama artık ne kadar verebileceğimi bilmiyorum tam olarak. Daha doğrusu çok fazla uğraşırsam bu videoyu ilk kez yapacak olanlar, bunu ilk kez yapacak olanlar yapamazlar diye korkumdan basite indirgiyorum hepsini. Şöyle model kart, model maket kartonundan bir taç yaptım, oturttum oraya. Onun üzerine de kağıt hamuru olur veya başka bu tarz şeylerde kullandığınız bir hamur varsa o da olur. Bir sürüyorum böyle bir şöyle bir model vereceğim ona, basit. Kalemin ucuyla, e, tepesiyle de olur artık. Onu bir şekil yaparsınız. Ben şu yanlara da sürüyorum onu biraz doku vermesi için. Rölyef pastanız varsa rölyef pasta da sürebilirsiniz bu doku için.
Biraz taş görünümü verecek orada. Bir boyalı, bir betonumsu bir görüntü verecek. Kapının üstünde de bir taç gibi bir yer var. Şimdi camları oluşturacağız arkadaşlar asetatla ama ondan önce kullanacağım renk beyaz benim. Çerçeve renkleri beyaz. O yüzden beyaza boyadım. Şu içeride duvar gözüküyor. Şöyle gözükecek orası. Orayı da sarıya boyadım. İçerisi sarı olacak çünkü. Bu asetat arkadaşlar kırtasiyelerde satılan bir malzeme. Bunu kesiyorum camların büyüklüğünde. Pencerenin camı bu. Böyle olacak. Kapının üstündeki cam. Bunu peligonla yapıştırıyorum ya da uhuyla, yani solvent bazlı bir yapıştırıcıyla yapıştıracağım. Fakat bunu arkadaşlar uhuyu sürer sürmez yapıştırmayın. Çünkü asetata bulaşır hemen. O yüzden uhuyu kartona sürün. iki dakika kadar bekleyin. Biraz kendini çeksin. Ondan sonra yapıştırın asetatı üzerine. Ben garanti olsun diye de ekleme yaptım. Kağıt bantta ve bu koliden kestiğim parçalarla birazcık sağlamlık veriyorum. Arkadaşlar videom bitiyor. İkinci videoda görüş-, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.